Evet kızlar, yine ben geldim. Duşakabinlerde etkili mi diye soran takipçilerim için bir tane video çekeyim dedim. Kaç gündür duşakabinimi temizlemiyordum. Bu ürünü denemek için, sizlere göstermek için baya bir oldu. Bir neredeyse 15 gün falan oldu duşakabinimi temizlemeyeli. Şimdi buna da eleştiri yaparlar. İşte niye o kadar beklettin gibisine. Çünkü boş insan çok. O kadar klavye abazası var ki böyle telefonun başında bekleyip de Sevilay bir şey aslında hemen kötü yorum yazalım diye. Neyse onları takmıyorum. Kötü eleştiri gizli hayranlıktır her zaman. Çok da umurumda değiller o türlü insanlar. Ben sizler için paylaşıyorum. Güzel kalpli takipçilerim. Evet. Sevoş leke sökücüsünü sıktım duşakabinime. Öncesi ve sonrası sizlerin gözünün önünde sıktım ve sizler için de paylaştım. Emin olabilirsiniz. Sadece sıkıyorsunuz ve kuru